Evet arkadaşlar, tekrardan kayıt kesildi orada. Ama ve Dünya Kupası'nı alıyoruz. Vay be. Aha. Maçlar açıldı kardeş. Maçlar açıldı. İşte bu be. Ne bu? Manchester London. London FC. Mendy varmış. Mendy. Havertz, Lukaku, Jorginho, Kovacic, Alonso, Rodrigo. İyiymiş yani karşı takım. Biz niye bu arada Manchester'ız? Biz niye? Bizde bir sürü güzel şeyler de var da. Abi ben Fransa'yım. Onu baştan söyleyeyim. Benim adım Paris. Tamam işte. Amerikan mı? Ne Amerikan lan? Aa, Galatasaray. Bakayım bu neymiş? Buradan Paris, Avrupa'dan bunlar ne seçmişti lan? Bunlar ne seçmişti? Lan oğlum bunlar ne seçmişti? Şu an onu arıyorum. Oğlum, ne seçmiştiniz lan siz? Neyse Barcelona yapalım. Barcelona'da kimler var? Ama Messi falan gitti. Depay geldi. Vay be. Ne? De Jong, De Jong. İki tane De Jong mu var lan? Busquets, Pedri, Dest, Pique, Umtiti, Albo, Ter Stegen. Vay be. Evet, burada ne var? Aç kardeşim, aç kardeşim benim be. Clive. Al kankam.
Al kankam benim. Al bunu da. Aynen com aynen. Tamam ki. Devam ki. Vay. Lan bunlar mı açıldı? Enter your name. Yiğit tabii ki de. Yiğit. Yiğit yazılmıyor mu lan? Yiğit ne oğlum? Yiğit ne? Yiğit. Yiğit. Adalet. Adalet Birliği. Birliği. Adalet Birliği. Aynen. Benim adım Adalet Birliği o zaman. Adalet Birliği 0 kupada da. Misyon Dali. Oğlum burada niye hep antrenman var ya? Şamp kupa. Kupa maçı galiba. Bu ne oğlum? Bu ne lan? Coast Club. Hadi ne seçeyim? Burada da Manchester seçeyim. Ama şimdi bunu yapmayacağım tabii ki de. Avrupa'da ne var? Oğlum direkt maç yok mu lan? Buralarda direkt maç yok. O zaman ben buraya gireyim. Evet. Janeiro. Okey. O zaman maçımızı yapıyoruz. Kesin biz yeneceğimiz için. Evet arkadaşlar. Herkes gidiyor. Paris Saint Germain'de Kylian Mbappe, Messi, Neymar falan filan işte. Kimpembe, Ramos, Hakimi. Evet.
Mbappe, Messi. Messi'ye verdi Messi. Messi gördü Mbappe'yi. Mbappe boş kale. Manyak mısın sen Mbappe? Tövbe tövbe ya. Messi ile taç kullandık. Coutinho, Messi. Mbappe. Mbappe Ter Stegen, oha. De Jong, Coutinho. Gençlik koş. Lan Ramos. Hakimi. Sen nereye atıyorsun ya? Kimpembe. Di Maria. Di Maria. Di Maria verdi Messi'ye. Messi. Messi. Messi dışarı atıyor. Depay, De Jong. İlk yarı başarılı bir şekilde bitiyor. Okeydir abi. Depay'la başlıyor ikinci yarı. Başlasın. Depay. Koşun. Di Maria. Ne yapıyorsun oğlum? Lan. Aa işte bu. Di Maria. Messi koş kanka. Lan ne yapıyorsun oğlum? Oha! Oha! Oğlum alsana ya. Ne güzel iki şöyle bir hareket yapıyor. Mbappe. Abi çok kötü takım ya. Kanka. Hayır. Gol yedik ya. Leo Messi. Lionel Messi. Lionel Messi ne yapıyorsun sen? De Jong. Yenildim ya. O zaman Barcelona bizi yendi. Tamam.
Barcelona bizi yendi. Şimdi de yenebilsin bakayım. Görelim. Barcelona'ya yok lan. Maalesef Barcelona yendiği için bir maç daha oynamayacağız onunla. Barcelona yendi. Bizim karşımızda Lille var. Aktif. O zaman başlayalım. Lille ile oynuyoruz. Devam. Koşun bakayım. Mbappe. Leo Messi. Ne oluyor lan? David. Kimpembe. Ne yapıyorsun? Kehrar. Kehrar. Nereye veriyorsun? Neymar'ın burada ne işi var? Verratti. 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 Kendi koşuyor. Verratti. Marco Verratti. Yoruluyor ama yine de golünü atıyor Verratti. Evet. Durum 1-0. Paris önde. Wijnaldum. Leo Messi. Leo Messi. Bir küçük atışında bile bunlar alıyorsa. Verratti ve ilk yarı bitiyor. 1-0.